Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, Minecraft Survivor Rehberi 127. bölümde karşınızdayım. Bu bölümümüzde kaydırak yapacağız. Kaydırağımızı tahterevallinin sol tarafına yapacağız. Daha önce salıncağımızı yapmıştık. Kaydırağı da buraya yapacağız. İlk önce elimize wood planks alıyoruz arkadaşlar. 3 birim yan yana diziyorsunuz. Ardından 4 birim daha uzatıyorsunuz yukarı doğru. Her birini 5 birim uzunluğuna olacak şekilde yukarı doğru şey yaptık. Kaydırağı buradan çıkacağız. Ortasına merdiven koyuyorsunuz. Ve yan tarafta çıkarken tutunacağımız korkuluklar olacak. Buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar kaydırağa. Yanlara 2 birim daha uzatıyorsunuz. Uzattınız. Korkuluğu buraya kadar çekiyorsunuz. Çektik. Bu arada videoya yanlış zamanda başlamışım. Evet, tekrar çıkalım. Tamam. Üst tarafı bitirdik. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Sonra ön tarafa doğru 2 birim uzatacağız. Şu altına koyuyorsunuz. Ön tarafa 2 birim koyduktan sonra şunu kırıyorsunuz. Aynı şeyi diğer taraf için de yapacağız. Yere inecek kadar aynı şeyi yapmaya devam ediyorsunuz. Yine 2 birim uzatıyorsunuz. Burayı da 2 birim uzatıyorsunuz. Ve şunları kırıyorsunuz. Yine aynı şeyi yapacağız. Ve son olarak üçer birim uzatıyorsunuz. 1, 2, 3. Bu tarafı da yine uzattıktan sonra şu arada kalan kısımları kapatıyoruz. Şurayı, şurayı wood slab'lerle, odun basamaklarla kapatıyorsunuz. Bunun tam zıtlarını da kapatıyorsunuz. Şurayı. Şuralara da basamak yerleştiriyorsunuz.
Aynı şekilde diğer taraf için de aynı şeyleri tekrar yapıyorsunuz. Şuralara odun basamak ve onun çaprazlarına da odun basamak koyuyoruz. Şimdi kayacağımız yer şu orta kısım olacağı için onu farklı bir renkte kullanacağız. Ben birch wood kullanacağım. Siz de farklı bir basamak kullanabilirsiniz. Quartz basamağı gibi değişik renkte. Ve şu üçlünün tam ortasına koyuyorsunuz birch basamaklarını. Evet, koyduk. Kaydırağı buradan çıkacağız. Ve hop aşağı doğru kayacağız. Tabii hiç gerçeğine benzemiyor ama daha farklı yapılamazdı. Şu alt kısımlar görünmesin diye kapatabilirsiniz. Şöyle basamak koyarak alt tarafları kapatabiliriz. Evet, alt kısmını da kapattık. O kısım görünmüyor artık. Kaydırak yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Lütfen daha iyi videoların gelmesi ve kanalın gelişmesi için videoya like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.